Sa'd ibn Ebî Vakkas radıyallahu anh Allah yolunda ilk ok atan sahabi olarak tanınıyor. Sa'd ibn Ebî Vakkas radıyallahu anh da genç yaşta İslam'a giriyor ve İslam'a girdikten sonra e, ilk tepkisini annesinden alıyor. Ve o kadar bir tepki alıyor ki annesi onu mahzen, evinin mahzenine hapis ediyor ve e, yemek vermiyor. Yani dininden dönmedikçe diyor sana diyor e, yemek vermeyeceğim diyor. Fakat e, Sa'd ibn Ebî Vakkas radıyallahu anh imanın tadını almış, imanın lezzetini almış bir sahabi olarak annesine şu muhteşem cevabı veriyor. Anneciğim diyor, Allah'ı ve Resulünü senden daha çok seviyorum. Vallahi senin bin canın olsa ve bunları birer birer İslamiyet'i bırakmam için versen ben yine dinimden vazgeçmem diyor. Bu azim ve kararlılığı görünce annesi artık e, işkenceyle, azapla onu dininden vazgeçiremeyeceğine e, karar veriyor ve kendisini serbest bırakıyor. Sahabe-i kiramın ilkleri, bütün sahabe-i kiram Mekke'de e, bu işkencelerden, ezab ve cefalardan e, hissesini e, alan insanlar olarak tarihe geçmiş. Cenab-ı Hak inşallah onların o çektiği eziyetleri kıyamete kadar gelecek insanlığın e, o nura sahip olmasına vesile kılsın diyelim. Sa'd ibn Ebî Vakkas radıyallahu anh Mekke'de ok atıcı, okunu isabet ettiren bir sahabi olarak e, tanınıyor. Ok atmakta çok mahir idi. Her attığı ok hedefini bulurdu. Allah yolunda ilk ok atan sahabi olarak tanındı. Uhud'da okçuların reisiydi. O gün binden fazla ok attı. Sevgili Peygamberimiz onun hakkında at ya Sa'd, at ya Sa'd, anam babam sana feda olsun diye iltifatlarına mazhar oldu Efendimizin. Ondaki peygamber sevgisi öylesine coşkuluydu ki iki cihan güneşi Efendimiz'den hiç ayrılmak istemezdi.
Onu gölge gibi takip ederdi. Onun bu coşan sevgisini Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ımız şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gazvelerin birinde geceleyin dönüp Medine'ye geldi. O gece ne olurdu salih bir kimse nöbet tutsaydı buyurdu. O sırada dışarıdan bir ses duyuldu. Bu kimdir buyurunca benim ya Resulallah Sa'd ibn Ebi Vakkas dedi. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seni buraya getiren şey nedir dedi. Ey Sa'd dedi. Sa'd radıyallahu anh da ya Resulallah içimden bir ses Resulullah yalnızdır. Birisi eziyet verir diye korktum ve hizmetinize geldim dedi. Sevgili Peygamberimiz Sa'd radıyallahu anh'ın bu firasetine pek memnun oldu. Ona dua buyurdu. Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh hayatının sonuna doğru Medine'ye yakın Akik denilen yerde hastalanıyor ve altı yüz yetmiş beş yılında Dar-ı Beka'ya irtihal ediyor. Cennet-ül Baki'ye defnediliyor. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin inşallah.